Nurtay Karasev ve iki oğlu dört saattir yoldalar. Hava soğuk, develer huysuz. Bazen çıkan rüzgar ortalığı birbirine katıyor. Develeri zapt etmek daha da zorlaşıyor. Yıllardır geçimlerini böyle sağlıyorlar. Göl kurudu, balıklar tüm köye yetmez oldu. Onlar da diğer köylüler gibi çölleşen toprakla baş başa kaldı. Öyle ki köyleri kum fırtınalarıyla yok oldu. Bir zamanlar göl kıyısında olan köylerini uzağa taşımak zorunda kaldılar. Doğdukları evler, eğitim gördükleri okul toprak altında kaldı.
Burası Kazakistan'ın Aral Gölü kıyıları. En azından altmış yıl önce öyleydi. Özbekistan ve Kazakistan arasında yer alan bu göl, dünyanın en büyük dördüncü gölüydü. altmış sekiz bin kilometrekare alanı kaplıyordu. Yani Belçika'nın iki katı. Türkiye'de bulunan Van Gölü'nün on sekiz katı büyüklüğündeydi. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda başlayan yanlış sulama politikalarıyla Asya'nın en büyük ikinci gölünden sular çekilmeye başladı. Gölün yüzde doksanı yok oldu. Nurtay Karasev'in köyü gibi onlarca köyde gölle birlikte bir bilinmeze sürüklendi. O kuruyan gölden kalan bu gemiler, köylerde yaşayanların geçim kaynağı oldu. Sovyetler Birliği zamanından kalma balıkçı gemileri, suların çekilmesiyle birlikte çölleşen toprakta bir başlarına kaldılar. Yüzlerce gemi kendini gölün ortasındayken çölün ortasında buluverdi. Sovyetlerin dağılmasıyla gemilere sahip çıkan olmadı. Balıkçılık yapan aileler de bu gemilerden ekmek parası çıkarmaya başladı. Bir zamanlar balıklarla dost olan gemilerin sessizliği ürkütücü. Hurda olarak satılmalarıysa adeta anıların silinmesi gibi. Nurtay Karasev ve iki oğlu bir haftadır kalan son iki gemiden birinin sökümüne başladı.
Мынадан кесейік бүйтіп. Мынаны ше. Әлде былай ырғақ ырғақ кесіп тастаймыз ба?
Önceleri demir testere, balyoz ve çekiçle yapılan kesme işlemleri, yıllar geçtikçe yerini daha modern yöntemlere bıraktı. Orta büyüklükteki bir geminin tamamen sökümü aylarca sürerken, şimdi yirmi gün gibi kısa bir sürede bitiyor.
Тағы да кес деп жатса ше. Мына Арал теңізінде
Son iki gemi kaldı. Ufak sandallar var bir de. Yıllar içinde elliye yakın gemi parçaladık ama bitti. Önce göl bitti. Sonra balık bitti. Şimdi de gemiler bitti. Tek umudumuz suların tekrar yükselmesi.
Gemiler küçük parçalara bölünüp develerle köye taşınıyor. Biriken demir parçaları haftada bir kez adını gölden alan Aral şehrine götürülüp satılıyor. Bu yolculuk develerle yapılmak zorunda. Zira göle yaklaştıkça toprak yumuşuyor. Yer yer bataklık haline dönüşüyor. Herhangi bir aracın girmesi imkansız.
Болған жоқ. Қайда? Бер жағына қой.
Nurtay ve iki oğlu kesme işiyle uğraşırken, iki gelini gölden geride kalan sulara ağları atıyor.
Eğer ağlara çok balık takılırsa Aral şehrine götürülüp satılıyor. Ancak çoğu zaman kendi yiyecekleri kadar balık yakalanıyor. Ağlardan toplanan balıklar bazen pişiriliyor, bazen de kurutuluyor. Suyun daha yüksek olduğu köylerde balıkçılık hala var. Hatta günde on sekiz tona yakın balık tutuluyor. Ancak bu rakam bin dokuz yüz altmış yılında iki yüz kırk tondu. Binlerce aile ve onlarca köy geçimini balıkçılıktan sağlıyordu. Elbette bugün bildiğimiz anlamda değil. Çünkü Sovyetler Birliği sisteminde köylülerin mülkiyet hakkı yoktu.
Істеп жіберейік та құрсын. Түсіп жатырық қой енді.
Köylüler Sovyetler Birliği'ne ait olan balıkçı teknelerinde maaşlı çalışıyordu. Her şey bin dokuz yüz altmış yılında Sovyetler Birliği'nin dünyanın en büyük pamuk üreticisi olma hayaliyle başladı. Aral Gölü kapalı havza özelliği gösteren bir göl. Ceyhun, Seyhun ve Zerevşan nehirlerinin havzalarının birleşmesiyle oluşuyor. Bu nehirler pamuk sulama için kullanılmaya başlayınca Sovyetler Birliği hayaline kavuşuyor ama bölge halkı yıllar içinde bir kabusu yaşamaya başlıyor. Sonunda yok olan köyler, sessiz gemiler, göç ve çöl ortaya çıkıyor.
Aykerim öğrencilerini çok özlüyor. Asıl mesleği olan öğretmenliği çocukları olunca bırakmak zorunda kalmış. Eşi Aman çalışsa da tek maaşla büyük şehirde geçinmek imkansız olduğu için kocasıyla köylerine dönmüşler. Ancak köyde de yeterli parayı kazanamayınca Aman, Aral şehrinin dışında tuz madenlerinde çalışmaya başlamış. Bir arada olmak isterken daha da ayrı düşmüşler. Kara tahtaya yazı yazan elleri şimdi ağları çekiyor.
Тұрамыз сағат жеті.
Bizde iş hiç bitmiyor. Sabah gün aydınlanınca başlıyoruz çalışmaya. Gece geç saate kadar sürüyor. Hayatımızı yoluna koyana kadar dayanmak zorundayız. Bir araya gelmek için çalışmak zorundayız. Kocama da söylüyorum. Bir gün her şey yoluna girecek.
Кетуіміз керек.
Nurtay'ın iki oğlu yanında. En büyük hayali Aman'ın da köye dönmesi. Ancak ne çıkan balıklar ne de gemiler ailenin geçimini sağlamaya yetmiyor. Aral'da çalışan Aman'ın gönderdiği para olmasa geçinmeleri imkansız. Bugünlük çalışma bitti. Hava kararmadan köye varmalılar. Develer karanlıkta yürümüyor. Üstelik sabah erkenden develeri tekrar yükleyip Aral şehrine gidecekler.
Қанша не істейсің, қуырасың? Бес минутта қуырасың ба сонда?
İki gelin balıklarla birlikte köye ulaştı ve akşam yemeği hazırlıklarına başladı.
Бәрін бітіріп тастадың ба?
Жоқ, екеуі ғой.
<laughs> Қорқып кеттім ғой. Мынау қалай шығады екен? Тез көтеріле ма?
Қайдан? Я дрожжи салдым ба молда қылып.
Езіп тастадың ғой бұны.
Да, қайта наоборот жақсы.
Қайта тез көтер.
Ocakta deve eti pişerken Kazakistan'ın her sofrasında olan bavursak kızartılıyor.
Шамалап салайық та, иә.
Mayalı hamurun kızarmasının ardından balıklar pişiriliyor. Ailenin büyük bir kısmı akşam sofrasında bir araya geliyor. Kazakistan köylerinde gelenekler hala tüm canlılığıyla yaşatılıyor. Sofrada ilk lokmayı evin en büyüğü olan Nurtay parçalayarak herkese dağıtıyor. Ardından yemeğe başlanıyor.
Май алған. Бұл май сияқты емес, кәдімгі ет сияқты.
Deve ve at eti Kazakistan mutfağının en önemli öğeleri. Ülke genelinde yüzlerce deve çiftliği var. on sekiz milyonluk ülkede iki yüz on dört milyon deve yetiştiriliyor. At ve deve eti her öğünde sofraları süslüyor. Ailenin yaşadığı ve eski yerleşim yerinin yok olmasıyla iki bin on üçte yeniden kurulan köyün adı Aksespe. Anlamı beyaz su. Eski köyün tarihi bin dokuz yüz yirmi sekiz yılına dayanıyor. Balıkçı köyü olarak kurulmuş. beş yüz kişinin yaşadığı köy, suların çekilmesiyle dışarı göç vermiş. Bugün nüfusu iki yüz yirmi.
Бізде енді ауылда тіршілік.
altmışlı yıllarda gölün kenarındaydı köyümüz. Sular yavaş yavaş çekilmeye başladı. bin dokuz yüz yetmiş altıda on iki metre çekildi. yetmiş dokuz yılında neredeyse tamamen kurudu. Limanlar vardı köyün kıyısında. Gemiler yanaşırdı.
Nurtay Karasev yetmiş beş yaşında. Gölün yok oluşunun canlı tanığı.
Nurtay ve oğulları Aral şehrine doğru yola koyuldular. Hurdalar develere yüklenirken epey zaman kaybettiler. Üç saate yakın sürecek olan bu yürüyüş oldukça zorlu. Şehrin otuz kilometre dışındaysa Aman babasını ve kardeşlerini görmek için izin alamadı.
Мына енді
En azından babamı görseydim ama az kişiyle çalışıyoruz.
Сол жақта семьям, бала
Büyük şehirlerde tek maaşla geçinmek imkansız. Mecburen köyümüze döndük. Eşim ve çocuklar köyde. Su yükselmeye başladı diyorlar. On yıl sonra suyun şehre geleceği söyleniyor. Belki o zaman her şey değişir. Belki o zaman tüm aile bir arada olabiliriz. Çocuklarımı bir buçuk aydır görmedim.
Sular çekilince Aral şehrinde balıkçı fabrikaları yerlerini tuz fabrikalarına bırakmış. Tabana çöken tuz bölgede yeni bir sektör oluşturmuş. Aral çevresindeki madenler yabancılar tarafından işletiliyor. Aman o tuz madenlerinin birinde çalışıyor. Uçsuz bucaksız beyazlığın içinde tuzlar vagonlara konuluyor. Oldukça ilkel koşullarda yapılan tuz madenciliği, çevrede yaşayanların yeni ekmek kapısı.
Bir zamanlar suyun kıyısında olan Aral'da, limanın olduğu yer bir hurdalığı andırıyor. Gemilere yük yükleyen vinçlerin birçoğu da gemiler gibi sökülüp satılmış. Fabrikalar terk edilmiş. Issızlık ürkütücü. Rus ve Kazak nüfusun eşit olduğu kentte Ruslar şehri tamamen terk etmiş. Halk da aman gibi suyun yükseleceği günü bekliyor. O eski günlerin özlemi müzelerde gideriliyor. Şehirdeki müzede en ilgi gören parça bu demir kesme makinesi. Lenin tarafından Aral halkına gönderilmiş. bin dokuz yüz on yedi Ekim devriminden sonra yaşanan kıtlığı yok etmek için Aral halkı Moskova'ya vagonlarca balık göndermiş. Lenin dört yıl süren bu destek sonunda balıkçı tekneleri yapmaları için bu demir kesme makinesini göndermiş. Nurtay ve oğulları şehre vardı.
Заман солай болып тұр ғой енді, заманға байланысты ше.
Үш жүз жиырма келі теміріңнің ақшасы. Рахатыңызға өйстіп
Hurdalar verilip karşılığında yüz yirmi bin tenge alınıyor. on günlük çalışmanın ve uzun süren yolculukların değeri yaklaşık üç yüz dolar.
Саржан жетемен рахмет енді. Соны беріп
Nurtay Karasev ve ailesi hayatta kalmaya çalışan ailelerden sadece biri.
Пенсияға шыққан.
Телефон звондайды сол кісі.
Жоқ, біз.
Көмектеспейді дейді, оны айтты, қарап отырып.
Nurtay'ın en büyük üzüntüsü ise aileyi bir arada tutmayı başaramamış olması. yedi virgül altı milyar insan, yeryüzünde yaşayan bütün canlıların on binde birini oluşturuyor. Buna rağmen ortaya çıktığı ilk günden beri insanlık, gezegendeki vahşi hayvanların yüzde seksen üçünün, bitkilerin ise yarısının yok olmasına neden oldu. Orta Asya'da bulunan Aral Gölü'nün kuruması ise tarih boyunca insan eliyle gerçekleştirilen en büyük doğal afetlerden biri olarak kabul ediliyor.